Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Bu videoda Yükseköğretim Kurumları sınavı, kısa adı Y K S sınavı olan sınavda Ö S Y M tarafından din kültürü ve ahlak bilgisi alanında sorulmuş olan soruların çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki videolarımızı da incelemenizi tavsiye ederiz. Orada hangi konulardan kaç adet soru çıktığıyla alakalı da bilgi vermiştik. Ve şimdi hiç ara vermeden ilk sorumuzla başlıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bu soru iki bin on üç yılında Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru ve şu şekilde. Bu ayetlere göre peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin akli temeli nedir demiş. Bakalım. Kendilerine doğru yolu gösteren rehber geldiğinde insanların iman etmelerine ancak şöyle demeleri engel oldu. Allah bir insanı mı peygamber olarak gönderdi? Ey Muhammed, onlara şu sözümüzü ilet. Eğer yeryüzünde yurt tutup dolaşanlar melekler olsaydı o zaman onlara elçi olarak şüphesiz gökten bir melek indirirdik. Ne diyordu? Bu ayetlere göre peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin akli temeli, bakalım. Vahyin evrenselliğini sağlama, vahyin melekleri de kapsaması, vahyin rehberlik niteliği, vahyin dünya koşullarını gözetmesi, vahyin insanüstü bir olgu olması. Bu ayetten koşullara göre hareket edildiğini anlamaktayız. Dolayısıyla D seçeneğinde vahyin dünya koşullarını gözetmesi yargısı doğru bir yargıdır diyoruz ve cevabımız D seçeneğidir. Bir başka soru şu şekilde arkadaşlar. iki bin on üç sorusu Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru. Bu dini metinlerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Anne ve babana saygı göstereceksin, insan öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, hırsızlık yapmayacaksın, yalancı şahitlik yapmayacaksın, komşunun evine karşı açgözlülük yapmayacaksın. Tevrat. Sen emirleri bilirsin, zina etmeyeceksin, öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere şahitlik etmeyeceksin ve anne babana hürmet edeceksin. İncil. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder, çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor Kur'an-ı Kerim. Ne istiyordu bizden? Bu dini metinlerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor idi. Bakalım.
İnanç esaslarının toplumsal hayata yansıyan yönleri vardır. Doğrudur. İlahi dinler birçok ahlak ilkesinde birleşirler. Doğrudur. Ahlaki değerlerin yegane kaynağı ilahi dinlerdir. Bir kenarda dursun bu seçenek. Aile ve akrabalık ilişkileri dinler tarafından desteklenir. Okuduğumuzda anlıyoruz, doğrudur. Temel insan hakları ilahi dinler tarafından teminat altına alınmıştır. Bunu da anlıyoruz, bu da doğrudur. Ancak C seçeneğine baktığımızda ahlaki değerlerin yegane kaynağı ilahi dinler değildir. Bu seçenek, bu şık, bu yargıya ulaşılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir diyoruz. Bu hadisten Hazreti Muhammed'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş ve iki bin on dört Ö S Y M sorusu. Ben bu ümmetimin, ben ve ümmetimin hali şu adamın haline benziyor. Bir ateş yakıyor, küçük canlılar ve kelebekler ateşin içine düşmeye başlıyorlar. Adam engellemeye ve önlerine geçmeye çalışıyor ama onlar yine de düşüyorlar. İşte ben de ateşe düşmeyin diye sizin belinize sarılıyorum ama siz ısrarla ateşe düş sürüklenmeye çalışıyorsunuz. Bu hadisten diyordu Hazreti Muhammed'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demişti. Uyarıcı oluşu, ümmetine olan sevgisi, rahmet peygamberi oluşu, öğüt verici oluşu, devlet yöneticisi oluşu. Seçenekleri incelediğimizde devlet yöneticisi olma işinin bu hadiste bir bağının olmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir başka soru şu şekilde ve iki bin on beş sorusu. Bakalım. Hazreti Muhammed hicretin hemen sonrasında Müslümanlarla Medine'de bir mescit inşa etti. Mescid-i Nebi, Peygamber Mescidi olarak isimlendirilen bu mescit, beş vakit namazın ve cuma namazının cemaatle kılınabilmesi için Müslümanların toplandığı bir yerdi. Mescid-i Nebi zamanla Hazreti Muhammed'in sohbetle vaazlarının gerçekleştiği, eğitim ve öğretim faaliyetlerinin yürütüldüğü, askeri işlerin görüşüldüğü, yabancı elçilerin kabul edildiği ve hukuki meselelerin çözüme kavuşturulduğu bir mekana da dönüştü. Ne diyor soruda? Bu parçadan Mescid-i Nebi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bir ibadet mekanı olarak inşa edilmiştir. İşlevselliğin öne çıktığı bir mekan olmuştur. Kurumsallaşma sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Müslümanlar tarafından inşa edilen ilk mescittir. Toplumsal faaliyetlere merkezlik etmiştir. Kıymetli arkadaşlar, seçenekleri incelediğimizde Bu mescidin sadece bir ibadet mekanı olarak inşa edilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla toplumsal birçok olayın, durumun görüşüldüğü, karara bağlandığı bir mekan olarak da görüyoruz. Doğru cevabımız A'dır diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bir başka sorumuz şu şekilde. iki bin on altı sorusu. Bu parçadan hareketle Aşura günüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hazreti Nuh'tan itibaren yeniden kurtuluşu temsil eden Aşura, bütün Sami dinlerinde önemli olarak görülen bir gündür. Hazreti Peygamber de Ramazan orucu farz kılınıncaya kadar bugün de oruç tutmaya özen göstermiş, ashabına da bunu tavsiye etmiştir. Hazreti Hüseyin'in Muharrem ayının onuncu gününde Kerbela'da şehit edilmesiyle birlikte Aşura günü yeni bir anlam kazanmıştır. Öyle ki bugün Ehli Beyt'e gönül verenler açısından Hazreti Hüseyin'in maruz kaldığı zulümlerin hatırlandığı bir matem gününe dönüşmüş ve Muharrem ayının ilk on gününün oruçla geçirilmesi bir görev olarak algılanmıştır. Paragrafta bu şekilde bahsediyor. Ne diyordu bizlerden, ne istiyordu? Bu parçadan hareketle Aşure günüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın, söylenemez. Dikkat etmek gerekiyor bunlara. Kökleri eskiye dayanan bir uygulamadır. Tarih boyunca farklı içeriklere bürünmüştür. Vahiy kaynaklı dinlerde ortak bir değerdir. Zamanla aidiyet çerçevesi daralmıştır. Dini ve kültürel değerlerin buluştuğu bir zemindir. Seçenekleri okuduğumuzda A, B, C ve D seçeneklerinin söylenebileceğini ancak zamanla aidiyet çerçevesi daralmıştır yargısına ulaşılamayacağını, bunu söyleyemeyeceğimizi görüyoruz. Bilakis aidiyet çerçevesi daralmamış, daha da genişlemiştir. Özellikle Kerbela olayından sonra, dolayısıyla doğru cevap D'dir diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bir başka soru şu şekilde iki bin on yedi yılında sorulmuş olan bir soru. İnsanı diğer canlılardan ayıran, ona sorumluluk yüklenmesine vesile olan düşünme ve anlama yetisine akıl denilmektedir, denmektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e göre de insanı insan yapan, onun her türlü davranışına anlam kazandıran ve ilahi emirler karşısında yükümlülük altına girmesini sağlayan akıldır. Bu bağlamda Bakara suresinin iki yüz kırk ikinci ayetinde Allah ayetlerini akledesiniz diye açıklamaktadır biçiminde bir uyarı ve yönlendirme yer almaktadır. Bu parçada verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş.
Allah akıl niteliğine sahip olması nedeniyle insanı muhatap almıştır. Kur'an akla vurgu yaparak insanı düşünmeye teşvik etmiştir. Dini hakikatleri anlamada ve bunları hayata yansıtmada insanın dayanağı akıldır. Vahiy gelmese de insan aklıyla yaratıcının varlığını ve birliğini kavrayabilir. Allah'a inanmak ve bir dine tabi olmak akıl yoluyla mümkündür. Kıymetli arkadaşlar, seçenekleri incelediğimizde şöyle baktığımızda bakın bu e, yargıya göre biz bir değerlendirme yapmak durumu olduğumuzda ulaşılamayacak yargı e, şudur. Vahiy gelmese de insan aklıyla yaratıcının varlığını ve birliğini kavrayabilir seçeneği ne ulaşamayız diyoruz ve doğru cevabımız D'dir diyoruz. Değerli arkadaşlar, iki bin on sekiz yılında Ö S Y M tarafından sorulmuş bir üniversite sorusu, din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu şu şekilde. Bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir demiş. İş bitirilince şeytan da diyecek ki şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim ama yalancı çıktım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. İbrahim Suresi. Şeytanın işte böyle bir durumu var. Bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Sorumluluğun bireyselliği, hak ve özgürlük dengesi, ilahi cezanın gerekliliği, öz eleştirinin önemi, kötülüğün göreceliliği. Değerli arkadaşlar, sorumluluk bireyseldir. Her koyun kendi bacağından asılacaktır. İnsan kendi yapıp ettiklerinden sorumlu olacak, şeytan da kendi yapıp ettiklerinden sorumlu olacak. Dolayısıyla burada doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Bu videomuzun sekizinci sorusundayız ve iki bin on sekiz yılında sorulmuş olan bir soru şu şekilde, ibadetlerle alakalı bir soru, temizlikle alakalı. Teyemmümle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Abdestte farz olan yüz, el, baş ve ayakların mesh edilmesiyle yapılır. Abdesti bozan durumların hepsi teyemmümü de bozar. Gerektiğinde hem abdest hem de gusül yerine yapılabilir. Arkadaşlar, öncüllere baktığımızda Birinci öncül, abdestte farz olan yüz, el, baş ve ayakların mesh edilmesiyle yapılır yargısı doğru değildir. Çünkü teyemmümde yüzün ve kolların meshedilmesi vardır. Ayakların ve başın meshedilmesi yoktur. Dolayısıyla birinci seçeneği eliyoruz. Abdesti bozan durumların hepsi teyemmümü de bozar. Doğrudur. Gerektiğinde hem abdest hem de gusül yerine yapılabilir. Bu da doğrudur. Dolayısıyla iki ve üçüncü öncüller doğrudur. Bakıyoruz. Bu da E seçeneğinde bize verilmiş ve doğru cevabımız E'dir diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, dokuzuncu sorudayız ve iki bin on dokuz yılı Y K S sınavında sorulmuş bir soru şu şekilde. Bu ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisine değinilmemiştir diyor. Bakın, değinilmemiştir. O gaybı da görünen alemi de bilendir, ilim. O Rahmandır, Rahim'dir. O kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır, vahdaniyet. O mülkün gerçek sahibi, kutsal, her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenliğin kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden ve dilediğini yaptıran ve büyüklükte eşsiz olan Allah'tır. Kudret ve tekvin. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. O yaratan, yoktan var eden, yine tekvin, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Haşr suresi. Ne diyordu? Allah'ın sıfatlarından hangisine değinilmemiştir diyordu. Burada Allah'ın beka sıfatına bir vurgu yapılmamıştır kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir diyoruz. Yine iki bin on dokuz yılında Ö S Y M tarafından sorulmuş bir din kültürü ahlak bilgisi sorusu şu şekilde. Bu parçadan hareketle peygamberler hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Peygamberler Allah'ın insanlara iletmek istediği mesajları bildirmek üzere görevlendirilen elçilerdir. Onların görevi Allah'tan aldıkları vahyi insanlara ileterek onları kötülük ve haksızlık gibi davranışlardan uzaklaştırmak, adalet ve eşitlik gibi güzel hasletlerin yaygınlaşmasını sağlamaktır. Bunu da önce kendileri en güzel şekilde uygulayarak insanlara rehberlik etmişlerdir. Ne diyordu? Peygamberler hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyordu. Tebliğ yapmakla sorumludurlar. Vahyi pratiğe dökerler. Allah tarafından seçilmişlerdir. Toplumun ıslahına hizmet ederler. Hata yapmaktan korunmuşlardır.
Ee, A, B, C ve D seçenekleri yukarıdaki parçayla ilintilidir. Ancak e, hata yapmaktan korunmuşlardır yargısı bu parçayla, e, bu parçadan hareketle çıkarılabileceğimiz bir sonuç değildir. Evet, peygamberler hata yapmaktan korunmuşlardır ama bu parçayla ilintili değildir. Lütfen soruda bizden ne istenildiğini çok iyi anlayalım, çok iyi kavrayalım ve sorularımızı ona göre cevaplandıralım. Dolayısıyla doğru cevabımız E'dir diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.